Sevgili hanımlar, elbise giymeyi kullanmayı sevenler, eşofman rahatlığında çok şık bir iki iplik elbise modeli tanıtacağım sizlere. Renklerimiz de cıvıl cıvıl, hem bahara hem de yaza yakışacak. Dört mevsim kullanabileceğiniz iki iplik kumaştır. Renk seçeneklerimiz çok güzel bir kırmızı renk, siyah, kiremit ve üzerimdeki hardal sarısı rengimiz mevcut. Yakamız fermuarlı, hafif hakim yaka ribanalıdır. Hem kolları hem yakası. Yakamızda Chanel e, çıkartılabilen broşu var. Pırıl pırıl taş işlemeli. Boy uzunluğumuz nedir Gülnurcuğum?
Yüz otuz üç santim.
Gayet ideal boyumuzda. Ee, dediğim gibi iki iplik pamuklu kumaştır. Pamuklu e, kumaşlar sevenler tam da sizlik. Bedenlerimizde bir, iki, üç, dört beden şeklinde. Üzerimdeki bir beden likralı esnek, rahat kalıptır. otuz sekizden kırk sekiz bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizi bekliyoruz.